bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar milli takımımızın aldığı sonuçlara başarılı demek zor. Hele hele istikrarlı bir başarıdan bahsetmek çok zor. Ancak bu dönemde alınan mucizevi galibiyetlerimiz de var elbet. İşte en önemli örnekler.
on yedi Haziran bin dokuz yüz elli bir Berlin Olimpiyat Stadı, Federal Almanya Türk milli takımını ağırlıyor. Berlin Olimpiyat Stadı tıklım tıklım dolu ve karşılaşmanın henüz beşinci dakikası Recep kaleciyle karşı karşıya kalıyor ve Türk milli takımının golünü ağlara bırakıyor. Alman milli takımı tabii ki kendi sahasında oynadığı bu karşılaşmadan bir dostluk mücadelesi de olsa yenilgiyle ayrılmak istemiyor ve elinden geleni yapıyor milli takımımız karşısında gol bulabilmek için. Fakat defansımız oldukça başarılı. Buna rağmen Alman takımının atakları duracak gibi değil ve Turgay o gün Berlin Panteri lakabını kazanıyor. Alman milli takımının atakları durmak bilmiyor tabii ki. Kendi evinde oynadığı bu karşılaşmada beraberliği yakalamak çabasında ve bu amacına da ulaşıyor. Haferkamp takımının golünü atıyor ve durumu bir bire getiriyor.
Neyse çok şükür Muzaffer bir gol attı da iki bir kazandık maçı.
Fakat sahada galibiyete kararlı bir Türk milli takımı var. Şimdiki pozisyonu dikkatle izleyin sevgili seyirciler. Muzaffer önüne düşen bu topu rahatlıkla ağlara yolluyor ve karşılaşmanın seksen beşinci dakikasında milli takımımızın galibiyetini ilan eden golü atıyor.